Fenerbahçe Spor Kulübü bu örgütün saldırısına uğradı. Bize kumpas yapıldı. Türk futbolunun içinde bu örgütün unsurları halen devam etmektedir. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı olacak kişinin ailesinde birinci derece kan bağı kimsenin, hatta ailesinde hiçbir kimsenin, sadece birinci daha, birinci kan bağı değil, bu yapıyla dün, bugün ve yarın hiçbir ilişkisi olmamalıdır. Yeni bir aday bulunması ivedilikle şarttır. Hiçbir şüpheye, şaibeye mahal vermemek için elimdeki bilgiler çerçevesinde onda yumuşak karın oluşturabilecek durum söz konusudur. Bundan daha fazla ileri gitmek istemiyorum ve bütün Fenerbahçelileri, bütün Fenerbahçelileri bu konuyu yakından takip etmesini rica ediyorum.
Fenerbahçe Spor Kulübü FETÖ ile mücadele etmiş. FETÖ'ye rağmen, eğer bunlar diyorlar ya parantez içinde hakemler falan, bunlara rağmen şampiyon olmuştur. iki bin on üç on dört. iki bin on bir on on bir. FETÖ'ye rağmen bu camiye güçlü bir camiadır. Buraya liderlik yapacaksın. Sana bana ihtiyacı yok. Yönetim bu camiye liderlik yaparsa hiç kimseye ihtiyaç yok. Tamam? Onun için bize gerek yok yani. Ama camiye liderlik yapacaklar. Ya sen bir, iki gün önce diyorsun ki bu federasyon başkanı FETÖ'cü, iki gün sonra koluna giriyorsun. Bu ne biçim iş? Sen bir gün gördün mü benim birisi hakkında başkan, şu bu, kim olursa olsun konuştuğumu ve onun ertesi gün ulan ölene kadar konuşmam bir daha ya. Bu ne biçim iş? Taviz yapıyorsunuz, ediyorsunuz. Ondan sonra ne oluyor? Galatasaray'da yaşananlar, ne dedim? Galatasaray yapar ama yapmamış gibi hareket eder. Değil mi? Neler oldu? Neler oldu? Neler yaşadı? Ne diyor? üç, dört sıfır yendik, altı sıfır yendik, şampiyon olamadık. Biz her sene şampiyon olduk senelerde muhakkak Galatasaray'ı yemişiz. Bakın. Açın bakın. Şimdi Galatasaray'ı biz bizim sahada yenseydik. üç sıfır yendik. Gittik orada da berabere kaldık. Şampiyon kim? Kim Selim? Hesap yapamıyor. Ya hesap yapamıyorsun. Ee, ya bu kadar basit değil. Bırak öbürlerini yendin yenildin. Sen Galatasaray'ı yen burada, git orada da berabere kal, şampiyon sensin. Tamam mı? Değerlendirmeyi iyi yapmak lazım. Tamam. Ezilmeyeceksin. Güçlü olacak Fenerbahçe. Ama bu yönetim de güçlü olamaz. Haberiniz olsun söyleyeyim. Onun için yanına böyle savaşan insanları alacak. Onları alacak, onlarla mücadele edecek. O zaman kendi işi de kolay olacak.